Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berkay Yakalı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5'te bu lanetli numarayı sakın aramayın. Yoksa olanlar başınıza çok kötü şeyler olacaktır. Şimdi arkadaşlar ben ikinci, bakın telefonun rengi falan değişti aradığımda. Şimdi yine arayacağım ve telefonun rengi bakalım değişecek mi? Böyle oldu arkadaşlar. Bir de telefon büyüdü sanki. Bakın bu numarayı arayın arkadaşlar. 1999 367 367 376 376 7. Zaten bu video olmazsa ben bunu atmam. Allah, yanlış aradık, pardon. 1999 367 300 176. Bakalım doğru mu yazdım? 376 7. Böyle bir şey çıkması lazım. Bakın şu an telefon düzeldi ama yine arayacağım, bakın ne olacak. 1999 367 300 360 367 376 376 7. Hazırsanız arıyorum. Allah! Lan korktum ha. Bakın telefonun rengine ne oldu? Arkadaşlar yani bir şeyler oluyor lan. Bu ne? Bir de biri aradı sanırım telefonu. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. GTA 5'te sakın bu numarayı aramayın. Lanetli numarayı. Bir videomdan sonra gelin. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.